Evet, polinomların eşitliği. İki polinomun eşitliği aynı dereceli terimlerin katsayıları da eşitse eşittir. Mesela burada iki polinomun birbirine eşit olabilmesi için bu iki polinomun dereceleri aynı ve aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı. İşte bu. Px eşittir Qx ise B sıfır A sıfıra, B bir A bire sırayla bütün katsayılar. B iki A ikiye, B üç A üçe kalan bütün katsayılar birbirlerine eşit olacak ki bu eşitlik mümkün olsun. Başka türlü olmaz. Polinom eşitliği bolca karşımıza gelebiliyor. Sadece polinomlarda değil, başka matematik konularında da gelebiliyor. Dikkatli olacağız. İşte bu basit soruyla başlayalım örneğimizde. Px Qx'e eşit A B C çarpımı. Şu x kare terim buna eşit olacak. O zaman A iki olacak. Şu artı dört x bu eksi bx eşit olacak birbirlerine, yani b eksi dört olacak. B, b eşittir eksi dört olacak. Şu c şu eksi bire eşit olacak. İşte sana bitti olay. Çarp gel bunları A B C'yi. A B C'yi çarp. iki çarpı eksi dört çarpı eksi bir cevap sekiz çıkacak. Basit bir polinom eşitliği sorusu, bir tane daha. Burada basit kesirler ayırmada denir buna. Buraya da ben ne yapacağım? Sağ tarafta payda eşitleyeceğim. Şunu x artı üçte çarpacağım. Şunu şöyle. Şunu da x eksi üçte çarpacağım. Paydalar aynı olduğundan x artı on beş a çarpı x artı üç b çarpı x eksi üç. Bunu açarak yapacağım bu meseleyi. Açarak yapacağım. Veya şöyle de yapabilirim, daha pratik. Şunu sıfırlayan x eşittir eksi üçü kullanayım. Her tarafa eksi üç yazarsam şurası on iki olur. Şurası gider. Eksi üç yazınca eksi altı b olur. B de buradan eksi iki olur. on iki eşittir eksi altı b. B de buradan eksi iki olur. Diyelim x yerine üç yazıyorum. üç yazınca şurası sıfırlanıyor. Burası altı a oluyor. Buraya üç yazınca on sekiz oluyor. altı a'dan a sayısını da üç olarak bulmuş oluyorum. Buradan da a çarpı b'yi üç ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi altı bulmuş oldum. Bu basit kesirleri ayırma dediğimiz bir konu ayrıca. Px polinomunu bulacağız. Bu tür sorularda Px polinomunu cevap şıklarında verdiyse teker teker denemek mümkün ama uzun tabii ki bu. Bunun çarçabuk yolu yok mu? Var aslında. Tabii nasıl çabuk yolsa şimdi. Şu sağ taraf dört x artı sekiz, x'in derecesi bir olan birinci dereceden bir polinom. Birinci dereceden bir polinom iki tane benzer polinomun toplamından geliyorsa bu polinom birinci dereceden mx artı n şeklinde bir polinomdur demek. Hemen altına eksi x'i yazsam, x gördüğüm yere eksi x yazsam eksi mx artı n. Ben şunu üç ile çarpıp toplarsam şurası px artı üç tane p eksi x.
üç ile çarpı topluyorum. Yani mx artı n ile bunun üç katını topluyorum. Eksi üç mx artı üç n toplarsam eksi iki mx artı dört n oluyor. Şu şuna eşit olacak. Karşılıklı eşitlik yapacağım. Şuradaki eksi iki mx dört x'e eşitse m'yi eksi iki bulacağım. M sayısını eksi iki. Şuradaki sekiz, şuradaki dört n sabit sayısına eşitse dört n sekiz ise n de iki. Ha, m'yi n'yi buldum. O zaman px polinomunu buluyorum işte. Şuradan px polinomun m'yi n'yi eksi iki artı iki buldum. Şu şekilde eksi iki x artı iki şeklinde bulabiliyorum. Sağ taraftaki polinomun derecesine bakıp sol taraftaki px'i aynı dereceli en genelde bir basit polinom olarak mx artı n birinci dereceden bir polinom olarak alıyorum. P eksi x üzerinden karşılığını yazıp devam ediyorum. Bir başkası A B C toplamını bulacağız. Buradan Qx'ten hareket edeceğim. Qx eksi bire veya Qx eksi birden hareket edeceğim. Qx'e gideceğim. Ben öyle yapacağım ama <clears throat> sorry. Şurada x yerine bir yazsam a çarpı birin karesi b çarpı bir artı c aslında benden Q biri mi istiyor? A B C toplamını sormak demek Q biri bul demek değil mi kardeşim? Dikkatli incelersek tamam. Polinom eşitliğiyle birbirine benzetmeyle uğraşmayacağız. Daha çabuk bir yol. Nasıl Q bir yaparım ben bunu? X yerine iki yazıyorum. Efendime söyleyeyim. X yerine iki yazdım. Şurası ikiden bir çıktı. Q bir oldu. İşte aradığım ifadeyi buluyorum. Eksi ikinin karesi dört oldu. Cevap dörtmüş. Gerçekten bunu görebilirsek tek satırlık bir işlem yapmış olduk. Ha geri döneyim. Ben böyle yapamadım. Ne yapacağım? O zaman onu da söyleyelim. En azından gösterelim. Arkadaşlar yapsınlar. Şuradaki x gördüğüm yere x artı bir, şuradaki x gördüğüm yere x artı bir yazınca Qx'e ulaşıyor. Şurası da x artı bir eksi dördün karesi. Yani x eksi üçün karesini açıp yoluma devam edeceğim. Qx'in tas tamam kendisini burada bulmuş olacağım. A B C katsayılarını da oradan görmüş olacağım. Aynı hesap olmuş olacak. Yine aynı basitlikte bir soru. Px Qx'e eşit olacak. A B C D toplamını bulmanın yolu, dikkatli bakarsam şuradan Qx'in içerisinden bir yazarsam Q bir aslında A B C D'nin toplamı demek olmuyor mu? Biz aslında Q biri arıyoruz. Yani A B C D toplamını arıyoruz. O zaman Q bir aslında P bir eşittir Q birden P biri mi bulacağım aslında ben? Kimi bulacakmışız? P biri bulacağız. Gerçekten Q biri bulmak demek P biri bulmak demek. P biri hemen hesapladım şuradan. X yerine bir yazdım. iki kere bir iki. bir ekledim üç. üçün kübünü aldım yirmi yedi. Söz konusu cevap yirmi yedi oldu. Şurası yirmi yedi bulundu. Biraz izlersek soruyu böyle çarçabuk yolları görmüş oluruz. Geldik derece ile ilgili özelliklere.
Px m'inci dereceden en genelde şöyle bir polinom. Qx n'inci dereceden en genelde şöyle bir polinom olarak aldığımızda şu kurallar karşımıza gelecek. Görelim bakalım. İki tane polinomun toplamı veya farkı alındığında burada m mi n mi hangisi büyükse onu alacağım derece olarak. Burada m büyükmüş. Bakacağım hangisi büyükse derecem olacak. Devam ediyorum. İki tane polinomun toplamı çıkarımını yaptım işte burada. X üzeri m artı x üzeri n eksi n şeklinde çarptığım zaman x üzeri m ile x üzeri n'yi burada da görüldüğü gibi üslü sayılardan üstler m ve n toplanır. M artı n olur. Devam edelim. Gene bölmede de iki tane üslü sayının birbirine bölümü gibidir. X üzeri m'yi x üzeri n'ye bölsem m eksi n şeklinde x'in üssü gelir, derece olur o. Devam ediyorum. Buradaki k derecesi ister p'de olsun ister x'te olsun p'nin kendi derecesini k ile çarpmak demek oluyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Gerçekten x üzeri mk, x üzeri km, x üzeri k çarpı m'ye geliyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Benim burada bir faydam yok aslında. Ama sorular üzerinden biraz antrenman yapmaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel. Kaçıncı dereceden bir polinom dedi buna? İkinci dereceden. Hemen ben px eşittir x kare seçeyim. Tamam. Şurada görüldüğü gibi x kare yerine ne gelecek? X kare artı bir. Şuraya x kare artı bir yazacağım. Buraya x kare artı bir yazacağım. X kare artı birin karesi dördüncü dereceden bir şey getirir. Burada bir tane x kare var duruyor. Burada da bir tane x var. Gerisi beni ilgilendirmez. En yükseğe x üzeri yediden gelir ve bunun derecesi bunun derecesi yedi olarak bulunur. Ne yaptım? İkinci derece bir polinom x karedir. X kare artı bir yazmak, x kare artı birin bir daha karesini al. X üzeri dörtlü bir şeyler gelecek. Başta x kare var. Burada x'li bir şey var. Çarpınca en yüksek derecesi yedi gelecek. Bir tane daha. Hızlı gidiyor bu bizim vatandaş. Gel geri. Evet, bir tane daha. Px polinomunun derecesini bulalım. Şimdi burada Px'in derecesi n olsun. Yani Px eşittir x üzeri n olsun. Ben buraya x üzeri n yazsam, x küp artı bir ile x üzeri n'i çarpıp bunun derecesine baksam. Şöyle bir karıştırmayayım. Şurada x üzeri n artı üç mü gelir açtığım zaman? En yüksek derece n artı üçtür buradan. Eşittir. Gene ben burada x üzeri n'in karesini alacağım. Çünkü px x üzeri n'de onun karesini alacağım. iki n. Ha demek ki burada da burada da ne olacak? Derece işte x üzeri n'in ikinci kuvveti iki n olacak onun tepesi iki n. N demek ki buradan üçmüş kardeşim. Bir daha söylüyorum. Px x üzeri n şeklinde bir polinom olsun. X üzeri n'i buraya yazdım. Bu x üzeri n'i buraları çarptım. X üzeri n artı üç gelir buradan, bu bir. X üzeri n'in karesini aldım. X üzeri iki n olur. iki n derece var orada. Oradaki derece iki n, buradaki derece n artı üç. Karşılıklı eşitten n'yi üç buldum. Bir başka soru. Px derecesi beşmiş. Qx derecesi üçmüş. Hemen x üzeri beş alabilirim Px yerine. Hemen x'in kübü Qx yerine. Ha tamam, buraları yazalım bakalım. X üzeri beşin karesi.
Böyle olur. X kübün bir daha kübü demek oluyor bu. X kübün bir daha kübü şöyle oluyor. X üzeri dokuz bölü x üzeri beşin kendisi. X kübün x kübün bir daha kübü x üzeri dokuz. Yukarıda x üzeri on dokuz vesaire. Aşağıda x üzeri dokuz vesaire. Sadece bunlar olsaydı derece farkından on dokuz eksi dokuzdan tabi polinom olma şartı da sağlanıyor ise cevabımız bu söz konusu bölme işlemi gerçekten bir polinom verecekse bunun derecesi on olur.